Senden uzakta hep bir şeyler eksik.
Bana gelsene, yemek yapayım sana.
Gönlümde derman yok.
Şimdi mi?
Hı?
İnan bir nefeslik.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup destek olan herkese teşekkürler. Geçelim videomuza. Pazar akşamlarının sevilen dizisi Yargı'da heyecan tırmanıyor. Yekta isteğine nail oldu. Ceylin ve Ilgaz'ı ayırmayı başardı. Yekta'nın hain planları sayesinde Kaya ailesi darmadağın oldu. Ama her şeyi unuttu ki Metin Amir ve Çınar da ne kadar suçlu olsalar bile yine de Çınar Ceylin'in babasını öldürmek istemedi. Her şey nefsi müdafaa olarak gelişti. Bir analiz videomda sonuna geldi arkadaşlar. Hoşça kalın.